Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda referans noktası atama yöntemlerinden ikinci yöntemimizi göreceğiz. Tanımlayla referans noktası nasıl tanımlanır onu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> parçaya birinci yöntemle referans noktamı atadım. Diyelim ki ben bu referans noktasını düzeltmek istiyorum, düzenlemek istiyorum. Yani yanlış oldu diyorum, 2 milim sağa sola kaydıracağım gibi. Bunlar için arkadaşlar buradan geliyorum. Bakın referans noktası yöneticisine çift tıklıyorum. İster buradan düzenlemek istediğim pozisyon hangisi şu an? Make 1. Buradan ya düzelt diyebilirim veya buradan üzerine gelip sağ tuş düzelt diyebilirim. Ben diyorum ki düzelt. Referans noktası düzelt. Bakınız şurada yüzey seçe tıklıyorum tekrardan. Dönme merkezi diyorum. Bakın referansımı atadı. X'im aşağı yukarı, Z'im sağa sola bakıyor. Bakın şurada Modify B'ye delta var. Bakın rotation döndürme. Bizim bununla işimiz yok. Bizim işimiz şu arkadaşlar. Modify B'ye delta. İki eksende burayı kullanabiliriz. Örneğin ben diyorum ki referans noktasını bakın şöyle yan görünüşe aldığımda 5 mm yukarı kaldır. Nerede? X'te. Bakın ne yaptı? Yukarı kaldırdı. Tabi bu bizim kullanacağımız bir şey değil. Biz nerede kullanacağız arkadaşlar? Biz Z'te. Z'te diyoruz ki örnek veriyorum 5 mm. Bakın ne yaptı? Kaydırdı. Diyorum ki sen bunu 5 mm içeriye çek. Bu şekilde de sağa sola hareket yaptırabiliriz. Dediğim gibi X'te bir hareketin zaten bir esprisi yok tornada. Bir mantığı yok. O yüzden ne yapıyorum? Bunu tekrardan sıfır hale getiriyorum. Buradan bu şekilde arkadaşlar referans noktası yöneticisine girip düzenleme yapabiliriz. Modify B'ye delta'dan da sağa ve sola kaçırma işlemlerimizi yapabiliriz. Şurası arkadaşlar C eksende kullanabileceğimiz, C ve C eksende kullanabileceğimiz bir bölüm. Buradan okeyliyorum ve buradan çıkıyorum. Şimdi şurada unsur ağacından şurada iki tane çizimim vardı. Onları da bir sileyim. Şimdi arkadaşlar diyelim ki ben yüzeye tıklayarak referans noktası atayamıyorum. Hani bazen oldu ya, anormal bir durum oldu. Yüzeye tıklayarak referans noktası atayamıyorum. Bu tür durumlarda şu ikinci yöntemle referans noktası yöneticisinden ikinci yöntemden tanımla ile çizgiler yardımı ile referans noktası tanımlayabilirim. Bunun için arkadaşlar yapmam gereken şey şu. Şu yüzeye tıklıyorum. Çizim aç diyorum. Burada bir X ekseni ve bir Y ekseni oluşturuyorum. Yapacağım işlem bu kadar arkadaşlar. Buradan geliyorum. Çift tıkla diyorum. Yine aynı şekilde referans noktasına yaz düzelt diyorum. Buradan referans noktası düzelt. Bakın şu tanımlaya tıklıyorum. Burada benden şunu istiyor arkadaşlar. Referans noktası, yani bir orijin noktası ver bana. Daha sonra X ve Y yönünü belirt. Diyorum ki referans noktasının orijini burası.
X yönü burası. Bakın X eksenini oluşturdu. Y ekseni de burası diyorum. Ne yaptı arkadaşlar? Bakın X, Y, Z referans noktasını oluşturdu. Buradan da diyorum ki örnek veriyorum. Şuradan Z ekseninde 10 mm kaçır diyorum. Bakın ne yaptı? 10 mm taşıdı. Diyorum ki sonra yok sen bunu eski yerine al diyorum. Bu şekilde arkadaşlar ikinci bir yöntemle de referans noktası tanımlayabiliriz. Buradan OK diyorum. Bakın ne yaptım? Şu an referans noktamı yeniden oluşturduğum için bana tekrardan bir zarf oluşturuyor. Ben diyorum ki şu an daha ben stok tanımlamadığım için bu zarfı bana oluşturma. Şuradan unsurlara geri geliyorum, unsur ağacına. Bakın burada Fcam yazan kısma tıklıyorum ve şunları siliyorum. Bunu biraz sonra göreceğiz zaten. Bu şekilde arkadaşlar ikinci bir yöntemle de, hani kolay bir yöntemle de referans noktası atayabilirim. Arkadaşlar referans noktası ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.